Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Akinta'ya girdik. Bir eğlencesine olsun. Çoktandır da Akinta oynamıyorduk zaten. En son bir güncelleme geldi. Ondan sonra girdik. Full Erangel, Pochinki okul takılıyorduk. Lafı uzatmadan sizden küçücük bir ricam, 5 saniyenizi almayacağını eminim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle destekler sayesinde kanalımız büyüyor. Hep beraber daha güzel videolar için hazırlıklar yapıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
3 ekip geliyor.
İşte geliyor özel harekat. Ananı avradım.
Ben inemedim abi.
Mik kapat.
Oğlum o ne lan?
O ne oğlum, ben yine arada kaldım ya. Hay arkadaş diyorum ya.
Aynı çatlar.
Abi sen alayım mı? Var mısın?
Geliyorum, motorum var.
Burada adam var mı Kerem?
Abi benim olduğum evde kimse ses vermiyor da.
Ses yok şu an buralarda.
Adam var üstümde. Üstümde size doğru geliyor. En üst katta galiba.
Dikkat dikkat dikkat.
Evet burada odada. Bomba atacağım. Burak abi burada odada girme girme. Girme. Allah!
Ananı.
Nasıl bayılmadı o bombaya ya? Bomba ağzında patlamadı mı onun abi?
Kaçtı abi aşağı indi.
He.
Emre adam nerede?
Benim o ara bitti.
Kanka bitti.
Eri lan Umut, Emre, Ali, Mehmet, Hasan. Aşağıda adam var.
Adam var altında. Açıktalar.
Nerede? Ha, gördüm.
Koşuyor sağa doğru biri.
Aa Kerem sen miydin ya?
Abi ona sıkma. Ona sıkma.
Niye?
Kim sıkıyor ona? Abi altımızda yakında adam var bak.
Vuruyorum ya abim.
Onu tarıyorlar zaten. Çok fena tarıyorlar onu. Ben gidiyorum buggy'yi almaya.
Vurdum ben onu.
Aa drone gidiyor arkamızda. Yok gitmiyormuş tamam.
Ya kafam karıştı ya. Sol diyor, sağ diyor, ön diyor, arka diyor.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen gavşak?
Ben şimdi uşağı gevşek dedim, anladın mı?
Yok oğlum ben ya sus Emre ya. Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun?
Aynen smoke var.
Benim buggy'm nerede ya? Oğlum bak şuradan pusucu çıkar.
Adam çok sıkıştı ya. <laughs> Yine vurdum ya. Nasıl o aradan düştü lan? La bir git sen de. Oynayın abi, oynayın abi.
Adam var başka bir yerde. Dikkatli olun.
Biliyorum, oynayın abi. Vurun abi, parçalayın abi.
İnfo var mı? Basayım direkt.
Beni al beni.
Al beni Umut. Tamam al Burak abini. Biz niye alan dışına koşuyoruz?
Koca istiyorum, al beni. Al beni Allah'ını seversen.
Bu alan öldürecek bu arada.
Sakin ol.
Ne diyorsun lan sen? <laughs>
Bu alan vurur.
Sıkıntı yok.
Soldan soldan oynayalım. Alanın girişini bekleyelim.
Lan.
O ne la, adam varmış burada. Tepemizde adam var abi, yakın.
Kilimi
Nerede lan bu?
sol ev abicim, evde.
Çok yakın.
Sol evde abim. Burada. Bak sıkıyorlar.
HS'si var bu arada.
Sağ evleri alayım.
Bizimkiler orada kaldı, bastılar.
Kim kim basıyor?
Yok basmadık. Basmadık hayır. Dışarıda cover aldı bana. Kerem evde ben şeydeyim.
Şu binada. Çıkartmayın onu.
Yan binamız boş değil mi? Eminiz.
Bilmiyorum. Gitmeye gerek yok Burak abi.
Abi bizimkiler düşerse destek vermek için, yere basmamak için gidiyorum.
Alan dışı değil mi zaten? İlla çıkacak. Arkasını kolluyorum.
Kerem üstünde adam var mı?
Gelin abi bize doğru.
Yok Kerem temiz.
Tamam.
Arkam geldi. Benim ev tarafı, benim karşım.
Tepe değil mi?
Bilmiyorum nerede olduğunu bilmiyorum.
Aldım onu. Çok iyisin.
Evde de adam var.
Temiz Kerem.
Dön, dön, dön.
Bana sıkıyorlar.
Çok iyisin.
Oynuyorum. Bitirme abi. Ev, şurada baygın mı var?
Evet evet, sana sıkan aldım ben orada.
Kerem gidelim. Aracın canı yok. Bir, sıkmayın sakın araca.
Nerede o araç?
Geleyim mi size? Var mı arabanız?
Tık etsen ölür.
Ben şu anda ihtiyacım yok bir şey. Lan!
Eline sağlık abi.
Afiyet olsun kardeşim.
Gidelim. Buggy vardı bizim. Alıyorum onu.
Burada adam var. Halde adam var buranın içinde. Rushlayabilirsiniz bu arada. Ama kaç kişi olduklarını bilmiyorum ona göre.
Kerem gel.
Ben tepeden destek vereceğim size. Kanka şu tarafa doğru sıkıyordu adama. Vurdum.
Sıfır görüş. Nerede adam? Aldın onu. Yapıştır ona. Helal olsun.
Abi omuz yani dimdik gitsin diye atıyorum, daha çok dağılıyor mermi.
Sağ sol yapmayacaksın.
Böyle saçmalık mı var?
Omuzda sağ sol yapmayacaksın. Joystick yapmayacaksın.
Sağa doğru gidiyordum. Joystick yapmadım ki.
Yapmayacaksın. Yaptığın zaman mermi sağa gidiyorsan sola doğru gider. Emre nerede görüyorsun adam?
Bot kanka ben gördüm. Bu taraf.
Akinta niye girdik biz ya? Adam yok.
Niye ne güzel.
Diyorsunuz yukarıda.
Evli bitiyordu.
Geliyorum. Lan bir araç daha geldi.
Ben 556 bitti bu arada.
Şurada.
Destek veremiyorum size, 556'm yok.
Ben arkaya bakıyorum, sorun yok. Öldü arka.
Benim burada adam var. Ekip var.
Burak abiye gidiyorum.
Burada.
Ekip abi ekip.
Bekle abi biraz.
Nerede? Altta mı üstte mi Emre?
Kanka üstte altta bilmiyorum. Alttan içeri girdi ama üstten içeri bilmiyorum.
Drone durursa kıralım. Tamam, salla drone'u.
Bana gelmeyeydin. Bu cover ikimizi kaldırmaz.
Abi 30 saniye oynadık oynadık seri.
Abi <clears throat> 556'm yok aga.
Adam şurada.
Ona göre. Yapma.
Abi bana bile bakmıyor ya.
Sana bakıyordu.
Beni tutmanız lazım seri. Abi hiç ben onu görmüyorum. O beni nasıl görüyor ya?
Bakıyordu abim o. Ben scope açtığımda gördüm.
Başlarım böyle farka ya.
Sol tarafa bakıyordu. Oyna.
Ben rahat rahat giriyordum, molotof atayım dedim.
Sadece bir saniye siyahlık gördüm geldim. Bu kadar.
İyi yapmışsın.
İyi yapmış mıyım?
Neydi o? Ben biliyorum abi. <laughs>
<laughs>
Kerem bir yapsana be. Mikrofonu uzaklaştırarak tabii ki.
Ben biliyorum abi.
<laughs> Bunu telefon Kerem'in mesaj attığında bildirim sesi yapmadım mı? Ben biliyorum abi. Bir bunu Kerem mesaj attı.
Yalnız Burak abi manitaların yanındayken bir gelip ben biliyorum abi.
Ben derim ki sıkıntı yok.
İki kişi hangi delikte?
Bak şu arabayı görüyor musun?
Araç bulundu. Araç bulundu.
Görüyor gibiyim.
Artık yok. Lan şurada adam mı gördüm ben?
Sen sıktın diye kaçırdım.
İşaretime bakın.
Aynen adam var. İki kişi. Beni alsana. Beni al. Bir dakika. 1 ve 2 açacağım. Salsana bana motoru. Bak izleyin abinizi. Abinizi izleyin.
Seyredin nasıl bayılacak.
Bakın şimdi izleyin abinizi.
Alan dışı bu arada.
Hadi lan oradan. Gördünüz mü?
Bunlar botmuş ya.
<laughs> Evet öyleydi. <laughs> Daha dün başlamışlar da o.